En ucuzundan bir bardak çay 20 lira. Diyanet'in belirlediği fitre bedeli bu Ramazan için 180 lira. 10 temel ihtiyaç maddesinin içinde bulunduğu en ucuz erzak kolisi 470 lira. Ramazan geldi, hoş geldi. Soracağız iftarda, sahurda sofraya ne koyabileceksiniz diye. Hadi başlayalım. Vallahi Ramazan geldi, hayat pahalılığı soruyorum. Erzak alınabildi mi eve diye.
Yani hayat pahalılığı fena yani.
Sağ olun.
Hiçbir şeye erişilmiyor.
Diyanet 180 lira olarak belirlemiş fitre bedelini.
Allah razı olsun. <laughs> Ne diyelim yani. Kendilerine gelince kat kat hep şükredin diyorlar ya, biz de şükrediyoruz yani.
Ama şükredin dediler bize. Bize şükredin dediler, biz şükrediyoruz.
Ne yapalım?
Ama onlar A8'i binsin, Audi'leri binsin.
Yani evet.
Ama fetva veriyorlar. Şükredin,
Evet,
Fetvayı veriyorlar, bize
sabredin.
fetva ve sabredin, sabredin.
şükretsin diyorlar.
Ama saray sabretmiyor.
Ama sizi akbil'i görmek istiyoruz.
41 bin liraya dakikada ne demek? Ya insan biraz insaflı olur ya. Biraz insaflı olur. Gerçekten yani. Söyleyecek çok şey var. Artık nereye kadar? Yani kemiğe dayandı artık. Dayandı.
Maalesef. Merhabalar efendim. Fiyatları soracağım. Nasıl alışveriş yapabildiniz mi Ramazan için?
Yok, alışveriş yapamadık. Bir gün sıradan bir alışveriş yaptık.
Geçmişi kıyasladığınız zaman eski Ramazanlarla kıyasladığınızda.
Tabii her şeyde artış var. Evet.
Ne konulacak sofraya iftarda, sahurda?
Ne bulursak onu. Başka ne diyelim ki? Hayat
Ekmek bile alamıyorum diyor vatandaşlar. Ramazan pidesini bıraktım.
onu inanan olmuyor ki. Duymuyorlar. Yani desek desek hiç. Emekli insan ne yapabilir? Yani şöyle geliyorsun ki şunu alacaksın mı diyor, bunu alacaksın mı diyor. Hiçbir şey almayacağım diyorum. Bak simitçinin önünden bile geçerken şimdi. Bunu diyorum yürü gidelim. Aha biz zeytin aldık. Bir şey aha hepsi o 600 kusur lira.
Zeytin.
İçinde bir tereyağı gibi, tereyağı da yiyen bir insan değilim de. Ne diyelim ya?
Nereye varacak bu ülke böyle?
Bilmiyorum. Yani hiç memnun değiliz de. Bilmiyorum ne yapacağız ne edeceğiz oğlum bilmiyorum. Gerçekten hayat çok zor. Bilmiyorum. Yani bazen böyle kahrediyor insan, ediyor da bir çare yok.
Belki buluruz bir çare.
Nasıl bulacağız? Ben gecekonduda oturuyorum. Köstenci'yi yıktılar. Niye yapmadılar? 40 sene oldu ben orada oturalı. Görüyorlar ne oldu? Halen değişecek orası. Ben dağın tepesinde oturuyorum.
Merhabalar efendim. Çok teşekkür ederim.
İrfan ya bu, tanıdım ben seni.
Evet, tanıdınız mı? Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Televizyondan tanıdık geliyor.
Fiyatları soruyorum. Bir şey alabildiniz mi?
Hadi teşekkür ederim oğlum.
Sahur için, iftar için diye. Sağ olun.
Valla fiyatlarda hiç memnun değiliz. Evet yani ortalık çok toz duman. Yani Ramazan ayı da geldi, ne yapılacak bilmiyorum.
Herkes yardıma muhtaç durumdayız diyor.
Ya şimdi emekli bile insanlar dilenci durumuna düştü. Bolluk içinde bir ülkede yaşıyorduk. Ne hale düştük bilmiyorum. Sonumuz ne olacak?
Yani bir Atatürk bekliyoruz.
Bir şey alabiliyor musunuz?
Ne alayım? Hiçbir şey almıyorum.
Ramazan için diyorum, iftarda sahurda ne yenilecek? Ne koyacaksınız?
Allah ne verdiyse onu yiyeceğim vallahi. Ne
Herkese soruyorum, yardıma muhtaç durumdayım diyor.
Ben de yardıma muhtacım da olsun, ne varsa onu yiyeceğim abi. Ne yapayım? Ne yapayım? Şimdiki çarşı pazar bugünkünü yarınkini tutmuyor. Sabaha kadar bir zam. Sen de beni çek iyi bak.
<laughs> Peki hani bir zeytin almaya, bir kahvaltılık almaya kalksanız?
Onun yanına hiç varamıyorum o kadar. Yok yok yok.
Ne alıyorsunuz?
Allah razı olsun Mansur abim.
Yardım, belediyenin yardımı.
He, çok şükür, çok şükür. Allah işi gücü rast gitsin.
Ben de alamıyorum. Neden? Eşim emekli, çift çalışıyor. Bu adam mecburiyetten çalışmasa aca ben odunu kömüre yetiştiremiyorum oğlum.
Yok yok benim
Ben paramla 12,5 milyar kömür parası verdim. O da hiç güzel tüp olmuş 1000 lira. Bunları söylüyorlar mı?
Yok, söyleyen.
Küçük tüp. Ha benim tüpüm bitik şimdi. Büyük tüp, küçük tüpler. Şop benim de ondan. Soğuk. Bir odadan bir yere gidemiyorum ya. Bak ben belimden platin kondu, ameliyat oldum. Sürüyerek kova kaldırıyorum ben odadan.
Müdafaa şeysi caddesi varmış. Nerede oluyor?
Milli Müdafaa Caddesi bu tarafta şu arada. Bak. Hayat pahalılığını soruyorum. Ramazan'da geldi, sofraya ne konulacak diye.
La ne diyek oğlum, ne diye emekli adamız biz, ne diyek ya?
Alışveriş yapabildiniz mi iftariye?
Yok tövbe, cebimizde harçlığımız yok. Emekli kartı var da Mansur'dan Allah razı olsun. Onunla dolanıyoruz, geri evimize gidiyoruz.
En ucuz iftariyelik şöyle baktım, paket yapmışlar, erzak paketi içinde de bir şey yok. Pek de 470 lira.
Akşam evde yatarken akşam yemeğinde bir çorba içiyoruz, ondan yatıyoruz. Sabah öyle kalkıyoruz orucumuzda ondan.
12 ay Ramazan gibi.
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok oğlum, ne diyeceksin?
Ne yapmalı acaba? Bu böyle gitmez.
Ya onu sen ha bu aptal halka söyleyeceksin.
Sen onu Özgür Özel'e söyle. Çok yazık etti ülkeye. Yok. Biz onu öyle bilmiyorduk. Konuşmalarından önceki hükümeti eleştirilerinden öyle bilmiyorduk.
Herkes iktidardan şikayetçi, siz de muhalefetten.
Muhalefet. Evet. Şu anda var ya istifa etsinler.
Muhalefetten niye şikayetçi?
Onu oradan alsınlar abi.
Görevini yapmıyorlar diyor. Halkı hareketlendiremiyor diyor.
Görevini yapmıyor.
Böyle bir gösteri bir şey yok diyor. Uyuyorlar diyor. Ya işte niye yok?
Ya böyle.
Niye? Sebep ne?
Muhalefet örgütleyemiyor.
Heh, başka bir şey yok oğlum. Başka bir şey. Sırf o.
Etkili değil. Pasif yani.
Yani böyle güçlü şeyle o biri olsa bu milleti peşine takıp koşturacak güven yok yani. Güvenemiyor ki.
Başkan oldu, saraya kadar koştu el öpmeye.
Ya yapacak bir şey yok.
Ekmeğinizi almışsınız, gidebilirseniz eve gidilecek. Şöyle oturayım mı? Ramazan'da geldi, fiyatları soruyorum nasıl?
Fiyatlar iyi.
Çok iyi o.
<laughs> Değil mi?
Sen ne diyor de demek geçsin açlıktan emekler ölüyor ölüyor. Acından ölüyor.
Valla iftarda sahurda ne yenilecek?
He. Zaten şekerim var, her şeyimiz var. Zaten tutamayacağız. Bir kilo şey bile alamıyor yani. Zeytin olsun, peynir olsun.
Zeytin.
Neye güç yetiyor ki o? 14 lirayla ne yersin, ne içersin? 14 lira. Ha şimdi pazara gideceğim. Ne alayım diye düşünüyorum. He.
Her hafta değişiyor değil mi pazarda fiyatlar?
Oo, hiç güç yetmiyor, hiç başına varamıyorsun, hiçbir şey. Bilmiyor ne olacak. Diyorum ya emekleri ölsün deyin zaten yaptı. Hastaneleri ta Ben de 10 sene önce dediydim bu adamlar emekleri öldürecek. Aynı ölüyor işte. Gitti benim adam da. Bakımsızlıktan hastaneye yetiremiyordum ki ilacına, taksi parasına yetiştiremiyordum. Her gün hastaneden beri gelmiyordu. Bir de ev aldıydık, ev ödüyorduk.
Siz kendinize bakabiliyor musunuz?
Tövbe ben de bakamıyorum. Neyle bakacağım? Neyle bakacağım? Doğalgaz geliyor 2 milyar. Su geliyor 500 lira, ister yak ister yakma. Doğalgaz geliyor, su geliyor. Telefonun var. Aldığın kalmıyor. Bir kilo elmaya paran kalmıyor, kalmıyor. He, öyle.
Nasıl değiştireceğiz bu gidişatı?
Öyle. Vallahi nasıl değiştirecek artık, baştan silecek onu, şey edilecek yani. O gitmesi lazım. Ki bak şimdi belediyelerimiz
Geç kaldı, geç, geç. Geç kaldı.
nasıl çalışıyor? Bak belediyelerimiz şükür bak hepsi İstanbul'unki de burası da hepsi iyi çalışıyor.
Çok geç kaldı.
Ama engel koyuyorlar aralarına.
Şimdi de
Tamam.
Teşekkür ederim.
diploma şeyi çıkarttılar.
He.
Sağ ol, sağ ol.
Diploma çıkarttılar şimdi de.
Ha, sahte diyorlar. <laughs> Şu ekmek kaç para diye soran yok ama.
Neydi soracak ki? Çok affedersin. Double double gidiyoruz, bir çukura düştük. Başka yapacak bir şey yok. Hayatta oy vermedim, oy da vermem.
Bu pahalılıktan hepimiz nasibimize düşeni alıyoruz.
Evet.
Ramazan geldi, bir sofranıza bir şey koyabilecek misiniz diye soruyorum.
Ne bileyim. Düşünüyor.
Alışveriş yapılabildi mi?
Ben tutamıyorum. Ben kanser hastasıyım.
Çok geç, çok geçmiş olsun.
Benim şimdi buraya dağıldı.
İyi, iyi beslenmeniz lazım.
Ama ne yapayım? Aldığım 16 lira maaş. Ne yapacağım? Bir şey yapamıyoruz yani.
Ramazan geldi. Vatandaş iftarda, sahurda ne yiyecek diye soruyoruz. Sofrasına bir şey koyabilecek mi? Siz alışveriş yapabildiniz mi?
Vallahi az, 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 az. Az yapıyoruz.
Geçen yıla göre
Fenadır bu sene. Bu sene fenadır. Yok yok, para yok. Para yok, para canım.
en ucuz erzak paketi 470 lira baktım.
Ya para nerede?
Nerede?
Yok.
Niye böyle olduk?
Bu sene yok. Geçen sene daha iyidir. Vallahi bu sene zor.
Nasıl kurulacak o sofralar?
Vallahi Allah yardım etsin.
Hayat pahalılığını soruyorum.
Ne güzel sizi burada görmek böyle.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sormayın vallahi şimdi ondan.
Çok ucuz.
<laughs>
Her şey çok ucuz.
Söylemek istemiyorum, borçlar nasıl ödenecek diye
Sofraya ne koyabiliyorsunuz?
Sofraya ne koyuyoruz?
düşünüyorum.
Annem Yozgat'tan çökelek yaptı gönderdi. Genelde onu koyuyoruz. Yumurtaya gücümüz zaten yetmiyor.
Ramazan da geldi, kapıya dayandı.
Aynen.
Ramazan hiç söylemeyin yani, sofraya koyacak hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşıma onu diyordum, borçlar nasıl ödenecek diye. Hayat çok pahalı. Yiyecek içecek ekmeğimizi zor buluyoruz.
Değil, değil. Şükredin, şükredin.
Niye şükredeceğiz ya?
Şükredin. Her şeye şükredin.
Öyle diyorlar değil mi?
Sizin de takipçiniziz.
Kesinlikle.
Ramazan da geldi.
Evet.
Nasıl, müşteri var mı?
Yok. Maalesef yok gördüğün gibi. <laughs> Müşteri nasıl olsun?
Peki
Fiyat pahalı. Milletin alacak gücü yok. Bu durumda ister istemez.
et yeme, tavuk yeme, balık da yeme. Ne olacak?
Ya adamlar eskiden haftada 2-3 sefer balık yiyenler şimdi haftada bir sefere düşürdü. Bazen hiç yiyemiyorlar. O da var. Ne olacak böyle?
Hamsi ne kadar?
Hamsi 240 lira.
Hamsi 240 lira, istavrit 250.
Abi şimdi fiyatlar değişiyor, yerine göre değişiyor. Biraz pahalı geliyor balıklar.
Şimdi diyecekler ki hava soğuk o yüzden böyle diye. Hava soğuk.
Hava soğuk etkisi var illaki. Soğuk olunca millet gelmiyor, o zaman ne oluyor? İşi etkiliyor bir. İkincisi soğuk olunca fazla açılmıyorlar. Balık az geliyor, az tutuluyor.
Peki siz eve alışveriş yapabildiniz mi Ramazan için?
Yok, nerede ya? Dur bakalım. Hele bir gelsin o gün.
O gün geldiğinde düşünürüz.
O gün geldiğinde düşünürüz ya.
Eyvallah.
Hayırlısı olsun, ne diyelim abi.
Hayırlısı, hayırlısı. Bir alışveriş yapabilecek misiniz Ramazan'da iftariyelik, sahur için bir şey?
Yani gıda fiyatları pahalı. Herkese kolaylıklar <laughs> diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
En ucuz erzak paketi 470 lira gördüğüm kadarıyla.
Evet öyle. Biz de baktık. Hafta sonu Ramazan için hazırlık yapıyoruz. Ama pahalı. Yani bilmiyorum <laughs> nasıl olacak bu şekilde. Yani iftariyelikler, o hazırlanan kutular bir ay yetecek şekilde de değil. Bilmiyorum.
Peki ucuza karnını doyurma peşinde vatandaş bir taraftan. Ne tavsiye edersiniz?
Bilmiyorum. Tavsiye edebileceğim hiçbir şey yok. Herkes başının çaresine bakacak. Yapacak bir şey yok, evet.
Peki hep beraber başımızın çaresine baksak. <laughs>
<laughs> Nasıl bakacağız? <laughs>
Belki bu gidişatı değiştirebiliriz.
Bunun için herkesin risk alması gerekir. Doğru kararlar vermek gerekir.
Alışveriş yapabildiniz mi diye soruyorum sofra için bu Ramazan'da. <laughs>
Sofra için daha yapamadık. Yapılması da çok mümkün gibi görünmüyor yani. Bilmiyorum.
Nasıl şöyle bir etiketlere baktığınızda piyasanın durumu?
Valla nerede ucuzluk var onu koşuşturuyoruz, orayı bulmaya çalışıyoruz. Onun dışında çok da fazla bir şey alamıyoruz zaten.
En ucuz erzak paketi ben baktım 470 lira. Diyanet de fitreyi 180 lira olarak belirledi bu sene. Ne tavsiye edersiniz vatandaşlara? Ne yiyeceğiz?
Yani hani bu bakliyat yiyeceğiz galiba. Evimizde ne varsa artık onlarla idare etmeye çalışacağız. Öyle et, balık o tarz şeyler zaten artık girmiyor doğru dürüst. Bilmiyorum, hakkımızda hayırlısını versin.
Ramazan kapıda, biraz alışveriş yapılabildi mi iftar için, sahur için?
Vallahi yapamıyoruz. Her şey ateş pahası.
Ne aldınız?
Güç yetmiyor. Vallahi aldığım bir şey.
Çay.
Çay. Başka da bir şey yok. Alamıyoruz. Gücümüz yetmiyor. Hayat çok pahalı her şey ya. Çok pahalı. Hatta daha fazla.
En ucuz Ramazan paketi, erzak paketi 470 lira. Marketlerde onda içinde bir şey yok.
Evet. Evet, bir şey yok. Onun hiç bir şey yok şu anda. Dediğin gibi bir yağ var, makarna var, bir şey var, pirinç var. Başka da bir şey yok ya. Zeytin var. Başka da bir şey yok. O da ne mutlu onu alabilirsek.
Fitre bedelini 180 lira olarak belirlemiş Diyanet. 180 lira yeter mi bir öğün?
Yetmez. Mümkün değil. Mümkün değil. Yetmez. Nasıl yetecek? Bir döner ekmek şey 350 lira şurada. Nasıl alacağız?
Şükredin diyorlar.
Evet, 350 lira yetmez ya maalesef.
Vallahi böyle söyleyince de şükredin diyorlar.
Maalesef, maalesef yetmez. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Doğru, doğru söylüyor. Doğru söylüyor ama yapacak bir şey yok ya. Emekli adamın neye yeter ki gücü?
Belki vardır yapacak bir şey.
Yok ya. Yok. Ya ek çalışacağız ya da dileneceğiz. Başka bir çaremiz kalmadı. Yani üsttekiler tuzu kuru ama biz de baksana perişanız.
Şurada bir bardak çayı 20 liraya veriyorlar.
Evet.
Neyse siz çayı kurtardınız en azından. Ne kadar yeter ki bu?
Ya.
Tek kişi misiniz?
Yok ya, bu tek kişiyiz ama bu da yetmez. Ne kaç gün yetecek ki?
Ne kadar aldınız onu?
100 lira bu bir kilosu ya. Yarım kilosu 100 lira. Yeter mi? Yetmez.
Evde içsinler çaylarını diyorlar. Evde de çay içecek durum kalmadı.
Yok işte, yok, mümkün değil ya. Doğalgaz öyle, elektrik öyle, su öyle. Nasıl yeteceğiz, nasıl geçineceğiz?
Ya.
Ramazan da geldi, erzak alışverişi yapabildiniz mi?
Henüz yapamadık. İnşallah en kısa zamanda yapmayı düşünüyoruz.
En ucuz gıda paketi içinde sadece yağ var işte gördüğüm kadarıyla 470 lira. Getirebiliyor musunuz?
Yani çalışıyoruz. Yani tam yetmese de idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Geçen sene bir kıyaslarsanız bu seneyi fiyatları.
Geçen seneye göre yani 50-50 yarı yarıya daha iyiydi.
Geçen sene.
Yani aynen. Hayat zorlaştı, pahalılaştı. Yani.
Nelerden fedakarlık ediyorsunuz?
Tabii gezmeler, tatiller, oteller falan fark ediyoruz. Değiştir şey yapmıyoruz yani gitmiyoruz artık pek şey yapmıyoruz.
Evdeyiz.
Evdeyiz aynen evde geçiriyoruz.
Biz hep evdeyiz.
Doğru.
<laughs> Sağ olun. Fişlere bakan bir daha bakıyor. Hayat pahalı. Nasıl, merhaba. Bir parça daha ucuz herhalde burası değil mi?
Bir kısmen aynı ekmek biliyorsun. Ekmek dışarıdaki şey.
Ramazan da geldi, bir şey alabildiniz mi eve yiyip içecek?
Daha almadık. Maaş alalım ondan sonra.
Yetecek mi peki?
Nerede yetecek biliyorsun ya. Hayat bu hayat şartlarda nerede alacaksın?
Kimilerin sofrasında kuş sütü eksik, kimisi ekmek derdinde. Bir şey alabildiniz mi eve iftar için, sahur için?
Evet. Yok, henüz hiçbir şey almadık. Şimdi biz şehir merkezinde yaşadığımız için çok ona tanık olmuyoruz açıkçası. Ama genel izlenimim insanların ihtiyacı olduğu yönünde. Kızılay Meydanı'ndayız. Karşı cenahta bir tane hoparlör, bir kadın sesi. Evladıma yardım edin, evladıma yardım edin. Ben vergi veren bir mükellefim. Gerçekten ciddi vergi de veriyorum. Beni rahatsız ediyor o tür çığırtkanlıklar, söylemler, bilmem neler. Ya ben vergimi o anneye babaya bu devlet yardım etsin diye veriyorum. Ama tekrar tekrar vergi, tekrar tekrar vergi güzel değil yani.
Sosyal devlet nerede o zaman?
Muhakkak sosyal devlet falan kalmadı artık da. Her sene bir icat çıkarıp yeniden bir şey ödüyoruz. Her sene bir icat çıkarıp yeniden bir şey ödüyoruz.
Tam ekmek kavgası dedikleri bu herhalde. Ekmeğinizin peşindesiniz.
Doğru.
Ramazan'da geldi, fitreyi 180 lira olarak belirlemiş Diyanet. Geçen seneye göre epey bir fark var. Bir şey alabildiniz mi eve, erzak, yiyecek bir şey?
Vallahi gördüğünüz gibi ekmekle devam ediyoruz. Yani bir şey almamıza gerek kalmıyor sadece. Günlük ihtiyaç giderebiliyoruz. Farklı bir sistem yok.
En ucuz erzak paketi marketlerde 470 lira.
Evet.
Sahurda, iftarda ne yapılacak?
Vallahi bilmiyorum. Yani ben yine ekmek parasını çıkartmaya çalışıyorum yani. Olmayanlar düşünsün.
Ne yapıyorsunuz? Ekmeği taşıyorsunuz.
Evet.
Hepimiz bir şeylerden feragat ederek hayatı sürdürebiliyoruz ama.
Emekliyim yani avukatım aynı zamanda. Arabuluculuk da yapıyorum. Hala çalışıyorum. 68 yaşındayım. Ülke çok kötü durumda, onu söyleyeyim. Bu CHP'den falan hayatta bir şey olmaz. Çünkü dün Mustafa Dervişoğlu açıkladı bir gerçeği. Diyor ki yıkmadan Cumhuriyeti veya bir şey kurulur mu? Seçim bile yaptırmayabilirler. Bunu çok dikkat etme, ben çok kötü görüyorum. Yani bu CHP yönetiminin mesela geçen Gökhan Günaydın yalan söylüyor adam. Gene diyor ki Murat Ağırel sordu. Ya diyor siz geçen seçimde de ona garanti dediniz. Şimdi gene diyorsunuz bu meclis değişmeden, bu 600 kişilik şebeke sırtımızdan inmeden Türkiye düzelmez yani. İnsanın yani hayır, dolu olmaz o.
Çok dolu gördüm sizi.
Şimdi arkadaşımla konuşuyor, aman diyor. Aynı kaygıları duyuyoruz, üzülüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bütün haklarını kandırıyorlar. Bu meclis Kapasınlar daha iyi, biliyor musun?
Sokakta ya bir dokunup bin ah işitiyorsunuz ya da mikrofonu görünce hızla uzaklaşıyor yurttaş. Bu haftalık bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala Alan YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere.